Arkadaşlar herkese yeni bir videodan tekrardan merhabalar. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz hamdolsun iyiyiz. Yine bir doğada yürüyüş videosu kardeşim. Şöyle ilerleyelim şöyle doğru. Yine bir doğada yürüyüş videosu. Doğaya yine iç içeyiz kardeşim. Şöyle biraz ilerleyelim. İleriye doğru. Yer yok kardeşim. Tamam, geri gidelim. <laughs> Ya ben doğada yürüyüş yapmasını severim. İşte ormanda veya sahilde, deniz kenarında yürüyüş yapmayı seviyorum. Bir önceki videolardan da zaten takip edenler bilir. Deniz kenarına falan yürüyüş yapıyordum. Ee, orman yürüyüşlerini çekmiyordum ama dedim bu sefer orman yürüyüşlerini de kayda alayım. Ormanda yürüyüş yapmayı seviyorum kardeşim. Eğer ki uslu bir çocuk olursan sen de Bünyamin Z F'yi görebilirsin.
Hmm.
Şöyle ilerleyelim. Şurada bir çeşme var kardeşim. Ama çeşmeden su akıyor mu akmıyor mu bilmiyorum. Şöyle ilerleyelim. Dikkatli gel.
Sesler var.
Dur. Şu an bu geçeceğimiz yer ee, yüksek çimler. Aralarında ne olduğunu bilmiyoruz. Onun için dikkatli geçmemiz lazım.
Komando eğitimi mi aldın? Ne yaptın?
Kardeşim ben eski komandoyum. Lan masaymış lan, ben masayı çeşme zannettim ya. Bir gidelim bakalım ya.
Bakalım ne çıkacak. Öyle bir gidiyoruz ki.
Biz dağların erleri. Ya kardeşim ben bu manzarayı şimdi nasıl göstereceğim ya? Bir yemiş içmiş pisliğini bırakmışlar.
Ya böyle böylelerini kınıyoruz.
Gelin gidelim. Yani doğada doğal doğa yürüyüşlerini seviyorum kardeşim. Doğa videolarını seviyorum. Normalde sahilde yürüyüş yaptığımda çektiğim videoları biliyorsunuz. Dedim ormanda da ara sıra yürüyüş yapıyorum. Onları da kayda alayım. Sizlerle paylaşayım. E o zaman paylaşayım dedim kardeşim. Şöyle ben zaten görüyorum. Dedim sevenlerimiz de e, şöyle bir en azından e, göstermeye çalışalım.
Şu pisliği gösterme de kanka. Şöyle. Go.
Şöyle bir fotoğraf da mı çekeyim? Oldu. Hatıra niyetine.
Ya bir gün şey yapalım ya. Bir gün Nevale'yi getirelim. Ya gerçi ben şey diye geldim. Yürüyüş yaparız diye geldim de. Bir gün çadır madır alıp gelelim kardeşim.
Bir de zemzem suyu.
Hatta haftaya, hatta hani yarın değil, cumartesi günü falan bir mini kamp şeklinde bir şeyler yapalım. Ee, şöyle şu tarafa doğru gidebiliriz. Şu tarafa doğru gidebiliriz.
Şey de olabilir. Sabahtan geldin akşam gidelim hani.
Herkes şey yapıyor. İşte oda vlog, ev vlog çekiyorlar ya kardeşim.
Evet.
Al sana bizim oda vlogumuz kardeşim. Bizim oda vlogumuz burası kardeşim. Ev vlog burası.
Bizde çok büyük bir çadır var aslında, tam buralık ama. O da gerçi Çanakkale'de arkadaşlar.
Bizim evimiz burası kardeşim.
Hmm.
Şuradan aşağı iniş var. Şurası nereye gidiyor lan? Size bir taktik. Size bir taktik. Yolda yürüyorsunuz. Ormanda yolda yürüyorsunuz.
Evet.
Böyle çalı çırpı karışık böyle hani ne olduğu belli olmayan yollardan geçmeniz gerekiyorsa elinize bir tane uzun değnek alın. Tamam mı? Gideceğiniz yere yani yürüdüğünüz istikamette şöyle yoklaya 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 gidin.
Sebep?
Sebep ne biliyor musun? Burada bir şey varsa eğer, işte yılan hani Allah korusun, hani yılan bir şey varsa yürüdün fark edemezsin. Yürüyorsun fark etmeden geçtin. Ama elindeki sopayla şöyle yoklaya yoklaya gidersen, hani anladın mı? Sopa senden önce gittiği için bir şeyle karşılaşılacaksa önce sopa karşılaşıyor kardeşim. Ondan sonra sen bırakıp kaçıyorsun. <laughs> Şimdi geçeceğimiz noktada bilmiyorum ne olduğunu. Şöyle gidelim.
<laughs> Niye gerginlik yaratıyorsun?
Kardeşim videoya heyecan katıyorum, aksiyon katıyorum, gerilim katıyorum.
Çıkmaz sokağa niye getirdin?
Kardeşim bizim sokaklarımızın hepsi çıkmaz sokak. Gözün yan varsa girsin. Geçen geldiğimiz yerin farklı bir noktasına geldik yine.
Hmm.
Yani genelde buraya geliyorum. Genelde buraya takılmaya geliyorum. Ya burası benim böyle rahatladım, ferahladım, biraz böyle huzur buldum. Sessiz, sakin bir yer.
Şu tarafa doğru gitmeyelim mi? Sağa doğru bak.
Nereye? Ya kanka o tarafı.
Yok şuraya şuraya. Şura. Şurası.
Neresi kanka? Şuradan mı?
Düz devam et. Oklavayla şeyle sopayla bir test et. Dın dın tıs dın dın tıs. Kendim ses de vereyim mi? Tıs tıs tıs.
Ya orada insanlar...
Hayır şuradan diyorum ya.
Oğlum orası, oranın şeyi yok lan.
Var var korkma.
Lan ne korkacağım oğlum, ben dağda bayırda yapmış, yapmış adamım.
Bu taraftan. Oradan mı?
Ya yine bir çıkmaza gireceğiz galiba.
<laughs>
Ya ben buralarda fazla dolaşmıyorum. Genelde şu aşağı, yani buraya, buraları da çıkıyorum da çok fazla böyle çalının çırpının içine girmiyorum.
Ee, yol var galiba. Sol, solda.
Yani yol var. Şuradan şöyle gidiyor da.
Devam et soldan.
Ya şuradan gidebiliriz. Şuradan şöyle.
Tamam.
Devam.
<laughs> Test edip onaylandı.
Yani öyle kardeşim. Genelde ya ağaçların sık olduğu, çalının çırpının sık olduğu yerlerde değil, daha böyle açık olan yerlerde geziyorum. Dedik hadi bugün videoya özel çalının çırpının içine de girelim anasını. Hadi girelim lan.
Ne yaptın bir daha yap?
Girelim lan.
<laughs>
Kardeşim şöyle oturacağım. Şöyle oturacağım biraz. Yani şuradaki şey yanlış anlaşılmasın, kolonya. seksen derece.
Sonuçta ee, doğa güzel ama ee,
Aa, çok güzel fotoğraf çekilebilir aslında değil mi ya?
kişisel bakımlarımızı doğada da olsak atlatmıyoruz. Aksatmıyoruz. Ee, öyle kardeşim.
Korktun mu?
Çok korktum kardeşim. Öyle şeyler yapma bana.
Hı.
Kanka bak şu aşağıda da bir yer var ama oraya şimdi gidersek yani geceyi bulur.
Yok ya.
Yani
Biz yolumuza devam edelim.
biz yolumuza devam edelim. Şimdi e, geri gideceğiz. Geldiğimiz istikametten geri gideceğiz.
Biraz daha şuraya bakmayalım mı?
Kanka ormanın bir ucu sonu yok yani, anladın mı? <laughs> Şuraya da bakalım.
Tamam, oraya bir gidelim ya.
Hadi gidelim hadi.
Evet. İkna ettim.
Ormanda eğer bir ayıyla karşılaşırsanız,
Şurada o yola bak.
ormanda eğer bir ayıyla karşılaşırsanız seksen derece limon kolonyası. Sıkın, o böyle bir panik olsun. Bana ne sıkıyor desin böyle. Sık, kaç.
Tabii çok güzel.
Şuradan bir gidelim.
Hangi derecede sıkacaktık? <laughs> seksen derece.
seksen derece.
<laughs> Ya. Burada bir ateş yakılmış. İlker ateş. İlker diyorum ana satayım. Oğlum tırmana tırmana yoruldum harbiden ya. Aha, taşlık ve tepelik alan.
Bak geçen videoda, yani bir önceki videoda hani farklı noktalardan bir tanesi demiştik ya.
Evet. Oo.
Burası da diğer bir tepe noktası. Şu an bulunduğumuz bu yerde başka, yani diğer, şu anda bulunduğumuz yer bir önceki videonun daha üst tarafı.
Evet. Aynen katılıyorum. Evet baksana.
Daha üstteyiz şu anda.
Şöyle bir çekeyim.
Yaklaşık bir beş yüz metre falan yukarıdayız.
Direk de burada baksana, elektrik direği de. Aa, karıncalara basmayayım Allah.
Elektrik direği de burada mesela.
Burada da farklı bir karınca yuvası var.
Öyle karınca kanka. Yürüyüş, sahil yürüyüş videolarında şu hat var ya, hat.
Soldaki üç tane bina var.
Yok o değil.
Bina mı diyeyim, kule mi diyeyim?
Kule de o değil, o değil.
Hangi kule?
Bir dakika şöyle bakayım. Şöyle bir kuş şeyi bakıyorum.
Şu yılan mı?
Ne?
<laughs> Nasıl bakıyor?
Şurası değil. Orası da değil.
Sahilde yürüyorum işte kardeşim. Şu sahil, sahilin sahil şeridinde yürüyorum yani kanka. <laughs> Bitti bu kadar. Yani normalde sahil yürüyüş yapıyoruz ya kanka. O sahil yürüyüş yaptığımız yerde bu yani kuş uçuşu olan şey.
Hı hı. Anladım.
Yani kanka ne anlatıyoruz ama?
Neyse biz devam edelim ya. Tamam geri dönelim, geri dönelim.
<laughs>
Bundan sonrası herhalde daha da
Ya bundan sonrası arka tarafa doğru gidiyorsun. Şöyle gidiyorsun da.
koyunları mı güttüreceğiz? Ne yaptıracağız? Hızlı gidelim.
Gidelim kanka hadi. Sakin ol sakin ol.
Düz devam et.
Gel lan kayboldum.
Kaybolduk mu?
He.
Ciddi misin?
Harbi.
Yo. Kaybolduk acaba. Bünyamin neredesin? Bünyamin! Ha buradaymışsın. Orası değil. Oraya niye gidiyorsun? Orası değil.
Lan buradan geldik.
Her yer normal yol. Ya ne yapıyorsun ya?
Kardeşim yolu kontrol ediyorum lan, yolu kontrol ediyorum. Gel kardeşim gel, sakin ol.
Ya karıncalı yoldan götürüyorsun yavaş.
Şuradan gelmiş doğru.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Oğlum geldiğimiz yoldan geri gidiyoruz. Neyi ne yapıyor? Allah Allah ya.
Yo. Dönme dolap gibi döndürüyorsun ya.
Döne döne gittik yukarı çünkü o ram, rampalardan yukarı çıka çıka gittik.
Bu taraftan değil mi?
Nerede? Bilmiyorum. Allah'a sağlığına gidelim. Şuralardan gideceğiz ya. Gel.
Çoban gitmeye benzemez aslan.
Kardeşim. Bizim buralarda ömrümüz geçti, ömrümüz. Karınca yolu var, dikkat et. Lan dur. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, dedik ne yapalım? Dedik mahalleye geçelim kardeşim, eve geçelim. Kanka düz devam edelim ya. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, e, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın, iyi davranın. Görüşmek üzere. Eyvallah kardeşim, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.